İdev sesli kitap.
Benim peygamberim.
Davet. Üç yıllık gizli davet sona ermişti. Dördüncü yılın başında Peygamberimize Yüce Allah'tan şu emir geldi. Ey Resulüm! En yakın akrabalarını uyar. Allah'ın bu emri üzerine Peygamberimiz yakın akrabalarına İslam'ı anlatmak için evinde yemek hazırlatıp onları davet etti. Davetliler kırk beş kişiydiler. Yemekler yenildikten sonra Peygamberimiz söze başlayacakken amcası Ebu Leheb atıldı.
Sen bu sapkınlığı bırak, iyi bil ki senin için kavmin bütün Araplara karşı koymayı göze alacak değildir. Ben akrabalarına senin getirdiğin gibi başa bela olan ve kötülük getiren bir kimse daha görmedim.
Peygamberimiz sustu. Hiçbir şey konuşamadı. Ebu Leheb'in o çirkin davranışı çok ağrına gitmişti. Peygamberimiz Allah'tan aldığı emri gereğince yakın akrabalarını mutlaka uyarmaya kararlıydı. Günlerce bekledi, sonra onları ikinci defa topladı ve şu konuşmayı yaptı. Ey akrabalarım, şüphesiz Allah'tan başka ilah yoktur. O birdir, onun ortağı yoktur. Vallahi ben bütün insanlara yalan söylemiş olsam yine size karşı yalan söylemem. Bütün insanları aldatmış olsam sizi asla aldatmam. Sizi davet ettiğim Allah öyle bir Allah'tır ki ondan başka ilah yoktur. Ben de Allah'ın özelde size, genelde ise bütün insanlara gönderdiği peygamberim. Vallahi sizler uykuya daldığınız gibi öleceksiniz. Uykudan uyandığınız gibi de diriltilecek ve bütün yaptıklarınızdan hesaba çekileceksiniz. İyiliklerinizin karşılığında iyilik, kötülüklerinizin karşılığında da ceza göreceksiniz. Bu ya ebediyen cennette ya da cehennemde kalmaktır. Konuşma bitince Ebu Talip ona destek verdi.
Bana göre sana yardım etmek kadar güzel bir şey olmaz. Sana emredilen şeye devam et. Yemin ederim ki seni korumaktan bir an geri durmayacağım.
Fakat Ebu Leheb ise itirazda bulundu.
Ey Abdülmuttalip'in oğulları! Vallahi bu bir sorundur. Başkaları onu bu işten alıkoymadan önce siz onun ellerini tutup bundan alıkoyun. Eğer siz bugün ona boyun eğecek olursanız hakarete uğrarsınız, korumaya kalkışacak olursanız öldürülürsünüz.
Ebu Talip, Ebu Leheb'in bu sözlerine çok kızdı ve
Biz hayatta kaldığımız müddetçe onu koruyacağız.
diye karşılık verdi. Peygamberimizin halaları ve Hazreti Ali de kendisini destekleyeceklerini dile getirdiler. Diğer akrabaları ise sessiz kalmayı tercih ettiler. Bu tartışmalardan sonra Peygamberimiz ayağa kalkarak, "Ey Abdülmuttalip oğulları! Vallahi Araplar içinde benim size getirdiğim şeyden daha üstün ve hayırlısını kavmine getirmiş başka bir kimse bilmiyorum. Ben sizi iki kelimeye davet ediyorum ki o da eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah demenizdir, dedi. Sonra da o halde hanginiz bu yolda benim vezirim ve yardımcım olacak? Kimseden ses çıkmadı. Bütün başlar öne eğildi. Henüz on iki on üç yaşlarında bulunan küçük Ali ayağa kalktı. Fakat Peygamberimiz ona sen otur dedi. Peygamberimiz sorusunu üç sefer tekrarladı. Üç seferinde de cevap sadece küçük Ali'den geldi.
Ya Resulallah, sana ben yardımcı olurum.
Bu söze kimisi dudak büktü, kimisi hayret etti, kimisi de alaylı alaylı gülümsedi. Safa Tepesi. Peygamberimizin üç yıl boyunca yaptığı gizli davet meyvesini vermeye başladı. İnsanlar akın akın İslam'a girmeye başladı. Mekke'de İslam herkes tarafından konuşulur oldu. Bundan sonra Yüce Allah Peygamberimize, "Şimdi sen sana emredileni açıkça ortaya koy, puta tapanlara aldırış etme" diye emretti. Bunun üzerine Peygamberimiz Safa tepesine çıktı, şehadet parmaklarını kulaklarına tıkayarak yüksek bir sesle, "Ey Kureyşliler! Ey Kureyşliler!" diye bağırdı. Kim bu seslenen dediler.
Muhammed Safa tepesinden sesleniyor.
Sesi işitenler gelip Peygamberimizin karşısında toplandılar. Gelemeyenler de çağrının sebebini anlamak için adamlarını gönderdiler.
Ya Muhammed, ne oldu? Bizi neden buraya çağırdın?
Ey Kureyşliler topluluğu! Ne dersiniz? Ben size şu dağın arkasından size saldırmak isteyen düşman atlılarının olduğunu haber verirsem bana inanır mısınız?
Evet, sana inanırız çünkü şimdiye kadar sen doğruluktan başka bir şey söylemedin bize. Sen de doğruluktan başka bir şey görmedik.
Ey kavmim! Ben şiddetli bir azap hakkında sizi korkutmakla görevlendirildim. Sizi la ilahe illallah demeye çağırıyorum. Ben de onun kulu ve Resulüyüm. Eğer bunu kabul ederseniz cennete gireceğinize kefil olurum. Sizler la ilahe illallah demedikçe ne bu dünyada ne de ahirette size bir fayda veremem. Ebu Leheb peygamberimizi atmak için eline taşlar aldı ve bağırarak
"Yuh sana, sen bizi bunun için mi topladın?"
dedi. Peygamberimiz onu görmezden gelerek konuşmasına devam etti. Ey Kureyşliler! Kendinizi cehennem ateşinden kurtarınız. Benim sizi kurtarabilecek herhangi bir gücüm yoktur. Ebu Leheb kendisine hakaret edip taş atmaya başlayınca oradakiler teker teker dağılıp gittiler. Ebu Leheb'in bu hakareti karşılıksız kalmadı. Yüce Allah Tebbet suresini indirerek onu ve kötülükte ondan geri kalmayan hanımını çok sert bir dille kötüleyip tehdit etti. Ebu Leheb'in elleri kurusun. Nitekim kurudu da. Ona ne malı ne de kazandığı fayda verdi. O alevli bir ateşe girecek. Karısı da odun hamalı olarak. Boynunda bükülmüş bir ip olduğu halde. Tebbet Suresi. Ebu Leheb ve karısı peygamberimize kin besliyorlardı. Birbirlerinin komşusuydular. Peygamberimizin gideceği yollara dikenler döküyorlardı. Hazreti Peygamber evine her geldiğinde kan, leş gibi pisliklerle karşılaşır ve şöyle derdi: Ey Kureyşliler, bu ne kötü bir komşuluktur. Peygamberimizin iki kızı Ebu Leheb'in iki oğlu ile nişanlıydı. Kinlerinden dolayı peygamberimizi küçük düşürmek için kızlarının nişanını bozdular. Hatta Utbe ismindeki oğlu bununla da yetinmeyip babasının kışkırtmasıyla peygamberimizin mübarek yüzüne tükürmüştü. Bir süre sonra peygamberimizin ikinci oğlu Abdullah vefat etti. Ebu Leheb yeğeninin acısını paylaşmak yerine sevincini belirtti. Ölüm haberini diğer Kureyşli kabile reislerine iletmek için koştu.
Muhammed'in soyu tükendi
diyerek mutluluğunu dile getirdi. Peygamberimiz İslamiyet'i yaymak üzere nereye gidiyorsa Ebu Leheb de oraya giderdi. Halkı Peygamberimiz aleyhine kışkırtırdı. Onun sözlerini dinlememeleri için ikna etmeye çalışırdı.